Merhaba izleyenlerim. Bu malzemelerle bezelye yemeği yapacağım. Tencereme 2 yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum. Sıvı yağını çok koymuyorum çünkü kıymanın da yağı olduğu için bu yeterli. 250 gram kıymayı koyuyorum. Bunu biraz böyle karıştırarak kavuruyorum. Kokusu çıktıktan sonra üzerine bir orta boy soğan ekliyorum. İstediğiniz büyüklükte kesebilirsiniz soğanı. Ama soğan çok lezzet veriyor. Bir tane kapya biber. Bu da çok lezzetli oluyor. Çok besleyici, antioksidan. Ve bir kaşık salça ekliyorum. Bunları karıştırıyorum. Bunları böyle kavurmak lezzet veriyor. Çünkü iyi kavrulmazsa yemek lezzetli olmaz. Böyle 1-2 dakika pişmeye bırakıyorum bu alt malzemelerimi. Şu an çok güzel oldular. Çok lezzetli görünüyor. Bu arada tuz ve karabiberi de ekledim. O gözükmüyor. Derin dondurucuda yazın yapıp sakladığım yarım kilo bezelyeyi ekliyorum. Ben direkt çıkartıyorum, çözülmesini beklemiyorum. Ve böyle açılana kadar 1-2 dakika, fazla değil, açılmasına da gerek yok. 1-2 dakika böyle çeviriyorum. Ve çok güzel oldu. Şimdi böyle 2 su bardağı sıcak su koyuyorum. İsterseniz soğuk su da koyabilirsiniz ama yemeğin pişmesini uzatabilir. O yüzden sıcak su koymak daha güzel olur. Ağzını kapatarak böyle bir arada bir kontrol ediyoruz yemeğimizi. Yemeğimizi yalnız bırakıp gitmiyoruz. Arada bir kontrol ediyoruz. Karıştırıyoruz ne durumda. Tabii bu altını da kısıyoruz yemeğimizin. Çünkü kısık ateşte yapılan yemek her zaman çok lezzetli olur. Şu an pişmiş. Yarım saat geçti. Şu an çok güzel olmuş. Kıvamı çok harika olmuş. Bunun pişip pişmediğini anlamak için böyle kaşık testi yapıyorum. Kaşığın arkasıyla ezilip ezilmediğine bakıyorum. Eziliyorsa pişmiş demektir. Bu pişmiş, çok lezzetli olmuş. Afiyet olsun. Sevdiklerinizle akşam yemeği ya da kendinizle yapabilirsiniz. Sağlıklı bir öğün oldu. Herkese afiyet olsun.